Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler bugün. Güzel ilçemiz, şirin ilçemiz Çankaya'dayız. Çankaya Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada Hediye e, fuarındayız. E, burada Mina Lezer.
Mine Lazer.
Mina Lezer, Lezer ürünleri.
Miana Lazer. Evet.
Evet, soracağız. Kolay gelsin. İyi çalışmalar hanımefendi.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Gelen Yozgat'tan <laughs> kokusunu da getirdik.
Memleketimizden hoş geldiniz.
Evet, gelen misafirlerimize yılbaşında evlerine ne götürecekler buradan aldıklarını? İlkin.
Ee, ürünlerimizi yavaş yavaş tanıtalım.
Tabii, buyur.
Sofralarını süsleyebilecekleri eva kesimlerimiz, bardak altlarımız, mumlarımız ve mumluklarımız.
Evet. Bir de buranın yerin adresini bir daha söyleyebilir misin?
Ee, Çankaya Belediyesi'ne bağlı Zübeyde Hanım Kültür Merkezi.
Çok güzel. Evet. Zübeyde Hanım Kültür Merkezi.
Evet.
Süper.
Ee, böyle askıda kullanabileceğimiz mumluklarımız.
Şu mumluk. Bunu iş yerindeki bankada bir arkadaş arkadaşına götürsün hediye olarak verebilir değil mi?
Tabii ki harika bir hediye.
Burada çan kişiler.
<laughs> Birbirlerine hediye verebilirler.
Evet. Birilerine hediye verebilir. Evet.
Pastalarını batırabilmek için süsler iki bin yirmi üç. Hoş geldin iki bin yirmi üç.
bin yirmi üç.
Ondan sonra çam ağaçlarını asabilecekleri
Arkadaşlar bir
Magnetler mi bunlar?
böyle birkaç tane
çok güzel.
çantalarına, ağaçlarına, sofralarında çatal ve kaşıklarını böyle sunacakları güzel sunumluklarımız, nihalelerimiz, farklı farklı nihaleler, bardak altlıklarımız çok şirin.
Süper. Evet. Çok güzel.
Noel Babalı.
Burada Yozgatlı hemşehrimini yakalamışken arkadaşlar.
Evet. <laughs> Uzun uzun çekimler.
Çok güzel.
Röportaj yapacak.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hanımefendi beğendiniz değil mi?
Evet, çok güzel, çok başarılı.
Buradasınız bir. Evet.
Bu da harfler.
Harfler evet.
Evet, iki bin yirmi üç yazılı.
iki bin yirmi üç yazılı.
Harflerimiz var. İsterseniz çantanıza, isterseniz çam ağacınıza asabileceğiniz, hediye paketlerinde kullanabileceğiniz
Tabi. Paketler, isimler, saat var, evet.
Saat var.
saatlerimiz, isimlerimiz, istediğiniz ismi yazabiliyoruz.
Evet.
Magnetlerimiz var. E, nişanda ve düğünde dağıtabileceğiniz, evet.
Bunu düğünlere karşı. Ablacığım bunu siz üretiyorsunuz, kendiniz üretiyorsunuz.
Kitap ayraçlarımız. Kendimiz üretiyoruz tabii
Evet.
Onu işte, nerede bu yeriniz nerede?
ki. Biz Kazım Karabekir'de kendimiz üretiyoruz, lazer kesim yapıyoruz.
Kazım Kazım, Kazım, evet. Ha, onu söyle.
E, keçe kesiyoruz, ahşap kesiyoruz, pleksi kesiyoruz.
Şafaat'ta düğün organizatörü kardeşim bak burada ses ver hemşerim.
Evet.
Adresi ver.
Kazım Karabekir Caddesi'nde, evet, Murat İşhanı'nda.
Gidiyorlar başka yerlere, İstanbul'a İstanbul'a soy, soyuluyor bizim Yozgat'ın esnafı genelde.
Tamam.
Ankara daha yakın, buyursun gelsinler, memleketlimizler yani hepsi.
Onu sor, onu söylüyor. Yerinizi bir daha söyleyin ablacığım.
Ee, Kazım Karabekir Caddesi, Murat İşhanı, Miana Lazer.
Adres olarak. Evet. Bütün Yozgat'taki düğün
Davet ediyoruz, buyurun gelin.
gelsinler değil mi?
Evet, bütün Yozgat'ı davet ediyoruz.
Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten Yozgat'a <laughs> tebrik ederim.
Herkese selam. Yeni yılını kutluyoruz.
Bunlardan ana, ana, anahtarlık
Evet, anahtarlıklar. Arkası da aynı zamanda açacak.
açacak, evet. Bunlar da açacak anahtarlık.
Evet.
Çok güzel.
Hı. Arkadaşlar ben kendileri Yozgat deyince benim için Kabakini Postası için Yozgat bak farkındalığı yaratıyor bende.
Kedilerimize, tasmalarımız.
Onun için biraz oyalanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Yozgatlılar çekiyor birbirini.
Evet.
Mıknatıs gibi çektik.
Kolay gelsin.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ya ben şöyle mutlu oldum.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Bizim genelde Yozgat'ın bizim esnaf var ya, bu tür şeyleri İstanbul'dan getiriyorlar. Bak Ankara'da.
Ankara daha yakın halbuki.
Tamam, bundan sonra ben Face'ten, Instagram'dan, Twitter'dan hepsinden tanıtacağım.
Tabii ki. Teşekkür ederiz.
Niye de biz de onların çekimlerine gidiyoruz?
Teşekkür ederiz. Ne güzel.
Drone çekimlerine gidiyoruz, organizasyonda, dünyada.
Hı hı. Hı hı.
Aa, çok güzel.
Harika.
Birbirimizi.
E biz de sizin kartınızı alalım varsa.
Tamamlayalım.
Tamam, vereceğim dur ablacığım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.